Merhaba, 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 merhaba.
Cumhuriyeti'nin temellerini Sivas'ta atmıştır. Eylül bin dokuz yüz on dokuzda başlayıp on sekiz Aralık vekilimiz tarafından imzalanması, Kültür ve Turizm'in mesajının okunması, protokol konuşan dört Eylül Sivas Kongresi'nin yüz
on dokuz Mayıs
Sivas Milletvekili Sayın Rukiye Toy Hanımefendi.
tarihe geçmiş.
Kongresi'nin yüz beşinci yıl dönümü itibariyle milli irademizin çok ağır şartlar altında, milli sınırlar içerisinde
Kendisini kürsüye davet ediyorum.
Sivas'ın yiğit, mert, Atatürk, vatan, millet sevgisiyle yürekleri dolu güzel insanları. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Mustafa Kemal Paşa'nın çıktığı Samsun'dan Havza, Amasya, Erzurum'dan sonraki beşinci durağı Anadolu'nun tarihi kenti Sivas oldu. Dört bir yanından gelen kırk bir delege ile birlikte Sivas Kongresi'ni açtı. En önemli kazanımlarından bir tanesi kendi bölgelerinde mücadele. Sivas Kongresi'nde Anadolu'daki işgale karşı mücadele veren olduğu bir kenetlenmeyi hayata geçiren vasfında birinin kendisine karşı kongreye başkan adayı sunanlara dakikalarca, saatlerce müzakere edip başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere Sivas Kongresi delegelerini ve milli mücadele kahramanlarını minnetle anıyorum. Yüreğimdeki vatan, millet, bayrak ve Atatürk sevgisiyle selamlıyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin birlik ve bütünlük halinde yüz yılları, bin yılları hep beraber yaşayacağına inancımla hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Cumhuriyet Halk Partisi teşekkür ediyoruz efendim. Değerli misafir, şimdi sırada Türkiye Büyük
Bugün önceki genel başkanlarımız Sayın Altan Öymen, Sayın Hikmet Çetin, Sayın Murat Karayalçın'la birlikte toprakları taksim ve işgal edilmiş, tersanelerine girilmiş, orduları dağıtılmış bir ülkeyi ayağa kaldıran bir kongreyi Sivas'ta toplamışlardı. Kongrede tam sekiz gün boyunca Cihan Harbi'nden çıkan, işgale uğrayan ülkenin nasıl kurtarılabileceği tartışıldı. Atatürk Büyük Nutku olarak bilinen bin dokuz yüz yirmi yedi Büyük Kongresi'nin açılış konuşmasında şöyle demiştir. Kurucu kadrolarımız dört Eylül bin dokuz yüz on dokuzda Sivas'ta üstlenilen sorumluluğu taşırken, arasız devrimler yaparken, ülkenin çıkarı için cesur adımlar atmakta bir an için bile tereddüt etmemişlerdir. Yapılan seçimleri kazanarak kırk yedi yıl aradan sonra Türkiye'nin birinci partisi olmuştur. Cumhuriyet Halk Partisi bugün özgüvenli siyasetiyle iktidarın tek ve en güçlü seçeneğidir. Büyüklerimizin omzaya kırıklığı ve umutsuzluk hakimdi, değişecek. İşte beş Kasım kurultayında iradenin ta kendisiydi. Hazırlık yapmak olur. İhtiyacımız olan bu yazılı belgelerine yansıtarak sürdürmeye çalışacağımız toplumun bekle Mustafa Kemal'in liderliğindeki beş Kasım kurultayında bizlere verilen beklentilerine göre demokratik bir tüzük getirmektir. Diğer partileri bizlere düşen partimizin her alandaki tutumunu, önerisini seksen bir ilde seksen altı milyon vatandaşımıza ulaştırmaktır. Üst noktaya getirilmesi Avrupa'da toplamda yetmişliği mücadelesine tam destek olmuş bir Türkiye'dir. yüz beş yıl Sivas'tan başlıyor, Ankara'da devam ediyor. Çankaya'da bir Cumhuriyet Halk Partili Cumhurbaşkanı olana bu ülkeyi yeniden Gazi'nin partisi yönetene kadar devam edeceğiz. Yürüyelim arkadaşlar. Ankara'ya gidiyoruz, iktidar yürüyüşümüzü başlatıyoruz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Kanalımıza destek olmak için lütfen abone olun.